Kız pantolonunu çıkarır ve kasadaki adamın arkasına bırakır. Adam ödemesini yapar, kartını cebine koyar ve gider. Kız hızla pantolonunu tekrar giyer. Kasiyer kıza sorar, kartla mı ödeyeceksin? Kız evet der. Kartı verdiğinde kasiyer bu kart az önce o adam tarafından kullanıldı der. Kız o benim kocam der. Kasiyerin güvenini kazanmak için adamı arar ve aşkım bir saniye sadece ödeme yapıyorum, sen arabaya geç der. Adam şaşırır ama bir şey demez. Kasiyer ödemeyi tamamlar ve kız mutlu bir şekilde çıkar. Mağaza müdürü gelir ve kasiyere her şey yolunda mı diye sorar. Kasiyer az önce çıkan o kız biraz garipti der. Müdür evet ben de fark ettim, hadi işimize bakalım der. Aynı kız küçük bir kıza yaklaşır ve tüm bu eşyaları senin için getirdim, sat ve para kazan der. Küçük kız teşekkür ederim hanımefendi, bunları satarak iyi yemekler yiyebilirim ve güzel bir okulda okuyabilirim der. O sırada müdür uzaktan olanları izlemektedir. Kadın kendi kendine her şey planladığım gibi gitti, bu parayı kendi kızını tanımayan adamdan aldım der. Küçük kız ne demek istiyorsun diye sorar. Kadın senin anlaman gerekmez, ben her şeyi biliyorum, burada kal daha fazla eşya getireceğim der. Kadın gittikten sonra müdür küçük kıza yaklaşır. Kız bağırarak buyurun hepsi sadece bir dolar der. Müdür bu kadar ucuza mı satıyorsun, ürünler bozuk mu diye sorar. Kız hayır ben fakir olabilirim ama dürüstüm der. Müdür yalnız mısın, ailen nerede diye sorar. Kız annem cennette, babam ise beni hiçbir zaman kabul etmedi der. Müdür elinde bir kanıt var mı diye sorar. Kız annem ölmeden önce babam olduğuna dair kanıtlarla dolu bir dosya bıraktı der. Müdür görebilir miyim o dosyayı der. Kız evet bakabilirsiniz der. Bu sırada aynı kadın daha fazla eşya toplar. Ama o anda adam geri döner ve kasiyere kartının kayıp olduğunu söyler. Kasiyer o kadın aldı kocan olduğunu söyleyen der. Adam o benim karım değil diyerek peşinden koşar. Kadın dışarıda durur. Adam kartımı geri ver hırsız der. Kadın ben mi hırsızım, kendi kızını bile tanımayan sensin der. Tam o sırada bir polis memuru gelir ve burada ne oluyor diye sorar. Adam bu kadın kartımı aldı ve geri vermiyor der. Müdür gelir ben mağaza sahibiyim lütfen sakin olun der. Polis memuruna bu olayın polise gitmesi gerekmez der. Müdür adama döner ve asıl sorun kızını sokakta bırakmış olman der. Adam sen ne biliyorsun der. Müdür elindeki dosyayı verir ve bak bu belgelerde babalık testi, senin adın, her şey açıkça yazıyor der. Ama adam yine de kızı kabul etmez. Bunun üzerine müdür ben bu kızı evlat edineceğim, ona eğitim, yemek ve bir yuva vereceğim, hiçbir eksiği kalmayacak der. Adam kartını alır ve gider. Müdür kadına döner ve sana bir iş teklif ediyorum, tekrar hata yapmaman için der. Kadın minnetle teşekkür eder. Adam utanır ve kızın okuluna gider. Beni affet kızım, hata ettim der. Kız sorun değil baba der ve ona sarılır. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.